Bayağı mesafeli burası ya.
İndi gördün mü? Ramazan bak. Tutuyorum. Böyle tuttun mu? Sağlam normal tutacaksın böyle. Böyle tutuyorsun. Bak. Bak.
Evet.
Yukarı kalktı bak.
İşte anne yukarı kalkıyor yani.
Ha, nereye kadar gidiyor? Bak. Buraya kadar geliyor. Bak oradan aşağı iniyor.
Evet.
Anladın mı? Az su. Gördüm.
Tamam şimdi anne taş bulacağım ben.
Tamam tamam. Gördüm.
Ha ne demiş dayı
Ha, şu da işte.
Anne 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 taş bak anne diyor. Ha tamam.
Tamam işte. Oraya bağlı. Damar işte.
Damar işte oraya gidiyorsun su.
Abi buradan gidiyor oraya diyorlar.
Ha tamam işte oraya.
Oraya gidiyorsun.
Damar burası.
Ama aşağı gidiyor işte. Önemli değil damar dur damar için bulacağım ben dur.
Damar burası burası.
Bura adam sondaj gelemez buraya. Yapamaz burada sondaj. Burada sondaj vuramaz.
Buna kepçe düzeltmem.
Araba dümdüz olması lazım.
Tamam kepçe düzelteceğim.
Tabii canım.
Onlar yapamayacağı iş mi hocam?
Dur. Dur şimdi ben o şeyi bulacağım dur.
Adam dümdüz edecek burayı. Kazacak.
Ha şuraya koyun. Şu koyun. Adam damar bulma falan der ki. Ulan.
Ama da burası biraz şey bak dikkat et.
Ulan babişler misin bu?
Ödelim babuçu. <laughs> Gezmeye gitmiş. Oo, bu suyun kuvveti seni attırıyor. <laughs>
Tamam işte. Oraya diyor adam.
Ha işte orası. Orada damar abi damar.
Damar işte yukarıdan geliyor abisi. Sen ne dersen de boş.
Yukarıdan geliyor.
Yukarıdan gelen.